Dün bir müşteri olarak bir beyefendi geldi dükkanımıza. Ben dedi dolu aygaz tüpü var, hiç açılmamış. Onu dedi alır mısınız dedi. Ben dedim hiç açılmamışsa dedim, mavi kapağı varsa dedim. Tabii ki alırım dedim. Belli bir tutar söyledim. Tamam dedi. Ben dedi az ileride dedi tüpüm dedi. Getireyim dedi. Neyse getirdi işte tüpü. Ben de dediğim miktarı verdim. Daha sonrasında kapıdan çıkarken bir tane daha var dedi. Dedim ki ben de doğalgaza mı geçtiniz dedim. Hani ikinci tüpü verince şüphelendim işte. Evet dedi. Tamam dedim, getirin dedim, yardımcı oluruz yine dedim. Akabinde çıktı. Tüpçü arkadaşım aradı beni. Tüpçü arkadaşım dedi ki abla dedi bir tane tüpüm eksik dedi. Allah Allah dedim. Yoksa dedim şimdi çıkan beyefendi mi dedim. Hemen dedim koş dedim şu tarafa gitti dedim. Bu şekilde işte bizim tüpümüzü bize <laughs> satmış oldu.
Dükkandan ben çıktım geldim sipariş dağıtmak için arabamın yanına geldim. Gelmiş olduğum zaman da bir baktım arabama şöyle tüplerime. Tüp kayıp. Hemen mağaza müdürümü aradım. Abla dedim kamyonetten bir tane tüp çalmışlar. Tüpüm eksik dedim. Aa dedi nasıl dedi olur dedi. Bana dedi demin müşterinin biri dedi tüp getirdi dedi. Bana satmaya çalıştı dedi. Ben de aldım dedi. Eşkal verdi bana. Hemen biz Sakarya Caddesi'ne doğru gittiği için hemen o tarafa koştuk. Bakındık göremedik kendisini. Sonra ben hemen döndüm arabamın yanına döndüm. Baktım ki tekrardan çalıyor. İkinci tüpümüzü çalıyor. Ben hemen gittim koşa koşa baktım beni fark edince ben de peşine koştum. Koca sokağa geçti. Oradan Tuzcular Caddesi'ne geçti. Tuzcular Caddesi'nden Hamam Yokuşu'na. Hamamın orada kendisini kaybettim. Sonrasında emniyet aradım. Memur beylerle irtibata geçtik. Onlar da hemen el attılar. Dolmuşa binmiş. Sonradan öğrendik. Benim önüm sıra hemen bir dolmuşa binmiş. Kütüphane tarafına kadar gitmiş.